Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bu şey bir türlü kazanamadım. M C oynayacağız.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Nerede M C'ler? Yok, şunu seçeceğiz. Arkadaşlar hasar seçemedik. Şöyle hasar da seçelim, oynayalım. Hem de öğreneceğimiz değil, bana ne, öğreneceğim severiz. Ha, öğreneceğizmiş. Arkadaşlar Brawl Stars yeni güncelleme geldi. Kostümler ara sıra gözükmüyor. Bende ama niyeyse. Bilmiyorum, baş sizde de olabilir. Böyle kostüm seçmişsiniz ama normal karakter tek gözüküyor.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar internet full çekiyor, nasıl kasıyor bilmiyoruz.
Gotta get rid of that smell.
Bak çok fena kasıyor. Oynayamıyoruz.
Take a chill pill.
Ama ya çok iyi. Güzel bu şey şu.
Only here for the trophies.
Sizden ne nefret ediyorum. Arkadaşlar şu an üç öyle bir şeyler var, yeter artık. Ya. Küfür etmek istemiyorum burada.
Gotta get rid of that smell. Totally not getting a friendship bracelet.
Ya. Yeter ama. Resulleri bottu.
Here for the trophies.
İşte burada ağzımdan laf çıkabilir. Sinirden anlamadım.
I'm so overpowered. Opposed I can finally breathe again.
Arkadaşlar çok bot ya.
Like your next post. Really totally not getting a friendship bracelet.
Ya of, botlar. Bak ikinciyi de kaybettim, tam oldu zaten.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ya kasma seksen beş. üç bin yüz olmuş. Bakalım neler yükseltiliyor. Şu Piper'ı yükselttim.
Live strong as the mountains.
Evet.
There is no death, only a change of worlds.
Ya bana ne ya?
You can't make me!
Arkadaşlar Knockout'ta Piper'la mı oynasak biraz?
Piper.
Come get it.
sekiz mi yapsam acaba Piper? Yok yok. Saf gümüş Edgar almaya çalışacağız. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın bu arada. sekiz aboneyim az. YouTuber olmaya çalışıyorum. Hesabımın adını biliyorsunuz zaten.
Stick a fork in me. I'm done.
Ya, ya Edgar ya bot ya. Tipinden demiyorum da. Oynayışından belli.
Well, I do
Ya yanımdan git git. Heh, şöyle ya. Bizim Lou beş saniyede öldü. Arkadaşlar Edgar. Ah! Hadi bir tane daha vuracağım sana.
Stick a fork in me. I'm done.
Arkadaşlar Piper'ın yeri rozetini almışım. Baya bir güzel. Saç sesi iğrenç. Sesine bak ya.
Stick a fork in me. I'm done.
Şimdi bu uçarım sana böyle. Ama da benim içimden geçmez. Ya! Çok kötü. Evet, yendik. Zaten belli arkadaşlar botlardı.
Like
Arkadaşlar bu gürültüyü aldırmayın. Şu anda balkondayım. Soğuktan ölüyorum. Sizin için sessiz bir yere gelmek zorunda kaldım. O da balkon vardı.
Stick a fork in me. I'm done.
Arkadaşlar şu sonucu alır mıyız? Aldı. Arkadaşlar bayağı bir aldı. Hayır. Kesin orada birisi var. Biliyordum. Aha dondum. Arkadaşlar. Böyle bir soğuk. Hadi. Ah! Atlasaydım ikisi de belki ölebilirdi. Arkadaşlar ya biz zaten bota benziyor. Diyeceğim de alabilir ama. Ama şu ben yedi ya. Bu oya yenildi kesin. Biliyordum bot ya. Sen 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 var ya sen. Yedi killer mi ne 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 bileyim ne. Botun teki o da. İlk ölen o oldu. Şimdi yine o ilk ölen olalım. Ya mayınların nerede olduğunu bildiği halde dalıyor ya. Mayın mı var? Çok güzel vuruyorum arkadaşlar. Bana nişancılık iyidir. Ama kaybediyoruz.
Arkadaşlar bir tane daha şöyle atlayalım. Ee, buradayım. Gece yarına atarım abi bunu. Hoş. Yenildik. Adam gibi bir oyun yok ya. Brawl Stars. Brawl Stars. Ah Brawl Stars. Hangisini oynasak? Knockout. Devam edelim. Bir tane kazanmadan knockout'u bırakmam. Ah kafam. Arkadaşlar donuyorum, ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Balkondayız. Ve balkondayım.
Come get it. Stick a fork in me.
Oo, Surge dokuz seviyemiş, görmemiş. Acaba onlar iki kaç seviye? Onlar iki de sekiz puan var. Dondu bir de. Piper'ı ne güzel tarayacaktım ya. Nişancılık. Surge de gidiyordu az kala. Evet arkadaşlar bizde bot öldü. Ya Surge geliyor, geliyor. Hoş. Hayır, oh seni de rakip sandım.
Stick a fork in me. I'm done.
Uf hadi ya, desene bir tane rastgele. Oh kesin Piper oradaydı. Diyeceğim Piper benim.
Stick a fork in me. I'm done.
Hayır arkadaşlar çok kötü yere atladım. Hadi lan git. Git. Arkadaşlar dokuz seviye Surge bence alır ya. Ya Surge. Ya arkadaşlar beş seviye olmayan belki Gale'ye yenildi ya. Senin gibi bot. Olmaz olsun. Arkadaşlar bize bir nişanına bakma. Oraya ateş etme ha. Piper yalnız güzel çarptı ha. Ay Piper diyorum ya. Tara. Hadi be bir tane daha çarp. Of. Nerede bu? İnşallah burada.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Kaç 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 kaç. Hayır yanlış yere kaç.
Stick a fork in me. I'm done.
Arkadaşlar bence böyle aldık. Diyeceğim de zaten aldık.
Stick a fork in me. I'm done.
Alırız ya bence bu maçı. Su çarpmadı yine çarp. Arkadaşlar şu şeylerden nefret ediyorum. Kırılmıyor da. Sesine bile bak gıcık oluyor. Şu bıçak sesi gibi çıkıyor. Bak yine çıktı. Hayır ya bir git. Gel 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 bana. Hop git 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 git. Ya hayır gelme. Ya. Gele gele buraya mı buldun Surge? Bu. Arkadaşlar güzel aldı ama. Hayır hayır. Allah sola da kaçır kaçsalaydı. Ya niye orada doldu? Arkadaşlar botlar geldi. Yeter ya. Bize bir türlü bir türlü tarayamadık. Bir daha deneyelim.
This ain't my first rodeo.
Ya yine search search görmek istemiyorum.
Stick a fork in me. I'm done.
Onlarda efsanevi var ya. Bizdekiler nedir? Geberdik ya. Bari birisini alsaydım.
Stars.
Of kuralı kötü dedim ama. Aa, bir tane vuramadın mı sen de?
Stick a fork in me. I'm done.
Bak.
Well, I do declare.
Arkadaşlar niye değmiyor? Ben onu anlamadım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Ulan ya hayır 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 ne olur ne olur. Hayır. Ya birisi küçük bir atış çaktı. Ben bıktım artık. Şurada sinirim sinirim var ya. Yeter. Piper no. Ne olsun. Kendime güzel bir karakter bulayım.
Konnichiwa!
Evet. On seviye bir beni rahatlatabilir. Tabi inşallah kazanırsak. Evet. Alma şansımız var.
Sayonara. Hey, show some respect.
Arkadaşlar. Size diyeyim en nefret ettiğim karakter Nito. To to to. Nito. Arkadaşlar var ben Profesyonel ne olmuşsa beş beşim biraz.
Sayonara.
Bir, bir yanağına daldım zaten ölecekler. Bırak onu. Ya kasma kasma abi kasma. Arkadaşlar hayır hayır hayır. Hayır. Görmedim ya. Sizden nefret ettim başka. Ya nasıl yediniz? Ya. Yeter. Kendi başıma oynayacağım ya. Botlarla oynayacağım. Gideyim kendi başıma kupa kasayım. Arkadaşlar şarjım da azaldı ya. Kesin şunu hemen yenileceğiz. Yok yok. Bir, biz yük kasalım. Her yer Edgar doludur yüzde yüz. Amber. Amber gel Amber. Hayır git. Git Amber git. Amber git. Amber'a gel hadi. Amber'ım. Niye çarptın ha çarpılıyor. E ben sana arkadaş olan diyorum, sen ne diyorsun? Nasıl hayır hayır hayır. Canım gitti. Ya kıracağım artık. Edgar, Edgar, Edgar neredesin? Hatta Edgar'dan bana ne falan. Şuna rahat olmak için bir tane kazanmam lazım ya. Bir video çektim, onda da bir tane kazanamadım.
Ses çıkarttım.
Şu farkla bir oynayayım, bitireceğim arkadaşlar videoyu. Edgar git üzerimden. Ya bak yine donmaya başladı. Arkadaşlar internet full çekiyor. Nasıl donuyor? Şu yükleri alayım bir. Belki bir işimize yarayabilir.
Şuraya arkadaş olmayı deneyeceğim. Kesin reddedecek kadar. Hayır bul. Bul, ben seni bulayım mı? Gelme. Gelme. Az kaldı ya. Hemen şimdi kıralım Leon'ları. O kadar çok fangım on bir seviye. O kadar çok kupalı bir emojisi bile yok. Şaşıyorum. Şu Mortis'e de biraz vuralım. Hayır. Yanıma kadar geldi. Git. Gelme. Git.
Challenge accepted.
Ben de ben de ben de ben de arkadaş olacağım. Ben de ben de ben de ben de ben de ben de. Ben de ben de ben de ben de. Ben de ben de ben de. Ya ama ben de. Aha, Edgar beni kabul edecek diyeceğim mi? Her türlü Edgar beni reddedecek. Of, onun Mortis'i güzel içinden geçti. Hayır, burada Leon gizleniyor. Geber. Sen de git. Ya git. Git. Böyle. Aa, çok güzel yere. Hayır. Mortis bitirdi ya. Öyle rahat değilim. Evet arkadaşlar, video burada biter. Bir kere bile kazanamadık. En fazla dördüncü olduk arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Zaten şarjım azalmıştı.